Neden benim peşimdesin abi?
Nedenini biliyorsun. Katil sensin.
Kanıtın var mı?
Var. Çünkü beni öldürmedin.
Yeterli bir kanıt.
Sadi gece gece ne kokuttun lan mis gibi. Canım çekti vallahi, versene ucundan.
Ne yapayım abi? Murat abi sabaha kadar uyutmadı. Bir şeyler yiyin bari dedi. Gel sana da çıkar gel.
Çok horluyor değil mi lan? Vallahi ben de kulakları tıkadım la Sadi.
Kim horluyor lan?
Sadi Muratçım, Sadi, Sadi horluyor.
Hakikaten Sadi sen de amma abarttın lan. O nasıl bir ses lan? Bu nasıl bir koku lan? O ne lan? Fıtı fıtı. Ne güzel geldi lan. <laughs> Burnuma kokusu ne güzel geldi lan.
Ben horluyorum Murat abi, kabul ediyorum, okey. Ama sen horlamıyorsun abi. Seninkini horlama diyemeyiz. Seninki ulusa sesleniş.
A cry for help.
Allah Allah. Ne lan? Ne sanki bana şok kaneri ya? A cry for ne lan?
Help, help.
Ayıp oğlum, ayıp lan. İnsanın bedensel kusurlarıyla dalga geçilmez. Öğren bunları.
O ruhsal da olabilir kardeşim. Resmen odadaki bütün oksijeni tek nefeste içine çekmek için hırs yapıyorsun lan.
Oğlum benim bir kere burun kemiklerim doğuştan yamuk. İçeriye doğru spiral var gibi düşün.
Spiral değil mi?
Aynen Johnny aynen ortağım. Benim burun deliklerinden içeriye iki kişi girse aynı anda aynı hızla aynı yere doğru yürümeye başlasalar yukarıda ancak östaki burusunda karşılaşırlar. Bu çok tuzlu olmuş lan. Sahur vakti bu kadar tuz yenir mi Sadi ya? Ne yapıyorsunuz ya?
Ne sahuru lan?
Nasıl ne sahur lan?
Yani tabii ben bunu daha çok kayıntı babında.
Hey babana Sadi. Gecenin bir yarısı sahur vakti ayağa kalkmışız, tıkınıp tıkınıp yatacağız. Hem de niyet etmeden öyle mi?
Yani tabii niyet etmeden yatmamız pek mümkün değil. Yani sonuçta hani bu sahurla ilgili bir şey olduğu için sahur saat.
Sahur niyet yapılır ya. Niyet sahur niyet. Sahurluyum ben zaten.
Ne diyorsunuz oğlum? Sadi kola koy kola ya. Madem gecenin bir yarısı kalkmışız, bu oruç tutulacak. Bu bir işaret oğlum. Bu gece sahur yapacağız.
Biz bu sahur programı işini bir düşünelim abiler. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Böyle Ramazan'la ilgili meslekleri falan tanıtırsak bizi bir tek Nihat Hoca zorlar, gerisini siler süpürürüz.
Lan bırak. Zihni şegi sinir.
Sadi, dolapta da bir şey yoktu oğlum. Nereden buldun bunları?
Bu aşağıda bir büfe var ya, oradan aldım.
Celil, çok masrafa girmişsin ya. Oğlum senin edin ne budun ne kaşen ne lan?
Yok ya, senin karttan çektim.
Ne yapmışsın? He? Ulan Cengiz nereden buldun şifreyi?
Salih abi söyledi. Ona da pastırma aldık, hakkını helal etsin dedi.
Ulan askeriye şu adamı hala alamadı ya. Seni şikayet edeceğim Murat. Canımdan bezdim artık.
Söylemesi ne kadar kolay değil mi Ahmet Kural Bey? Sen usta binliğini nerede yapmıştın ya? He? Hangi bankanın dekontundan yapılma senin tezkere kağıdın?
Sadece şimdi sahur vakti kötü enerji yaymayalım. Gerginlik olmasın, afiyet olsun.
Olsun Murat Bey, gerginlik olsun. Sizin tezkere kağıdınız acaba hangi bankanın dekontundan?
Sadece ben peşin ödedim, dekont mekont yok.
Ama sonuçta o parayı çekmek için bir bankaya gittin. O dekont da sayılır. Söyle sen ya.
Sadi uzatma.
Sadece bak abi tavsiyesi olsun, ayrıntılarla fazla uğraşma, şeytanla başın belaya gider. Sen neyin peşindesin lan? Neyi kovalıyorsun oğlum sen?
Sen de iyice Seinfeld'e bağladın ha Salih abi. Niye kapı çalmadan giriyorsun ya? Nereden çıktı bunlar?
Ya çok güzel koktu, bana da var mı?
Var abi var, gel. Biz tabii elimizde sıra numarasıyla bankada beklemedik. Mutfak nöbeti bekledik. Anlarız bu işlerden, otur.
Bu nasıl ev lan? Allah Allah, bu nasıl bir ortam ya? Sevgili yapamamış 4 tane üniversite öğrencisi aynı evde yaşıyor gibi. Bu ne lan? Böyle sağlıksız bir ortam görmedim ben ya. Olmaz böyle şey kardeşim. Yatıyorum ben ya.
Lan sen dedin ya oğlum 2 bölüm daha izleyelim, ondan sonra bende kalırsınız, bende yatarsınız diye. Allah Allah ya. Bak iyi ye, yarın akşam saat 8.30'da iftar.
Kaçta? 8.30'da mı? Yatsıdır lan o, bir yanlışın olması lazım ya.
Ahmetciğim, iftar saat 8.30'da. Ramazan hem ekonomiye hem de vücuda çok iyi geliyor. Arkadaşlar ben bile şimdiden 1200 dolar biriktirdim. Ayrıca kilo da verdim bir tane.
Tamam Salih abiciğim, tamam hadi ben yatıyorum.
Nereye yatıyorsun oğlum? Niyet et, niyet. Duyalım önce bir. Salih sufle versene.
Niyet ettim Allah rızası için orucumu tutmaya Ahmetciğim.
Evet. Tost yedim, kola içtim. Sonra kalktım.
Şunu ağzını kenarla yapma ya. Düzgün söyle oğlum ya. Kardeşim anca beraber kanca beraber, tamam mı?
Tamam. Niyet ettim. Allah rızası için oruç tutmaya. Tamam.
Heh.
Hadi iyi geceler. Lan ben Tuğçe Kazazlar'la, Özge Ulusoylar'la gezecek adamken burada oturuyorum Salih abinin çatalını izliyorum lan bütün gün. Bu ne demek lan? Haksız mıyım Murat?
He, bir tek sen mankenlerle gezeceksin değil mi? Sana Özge Ulusoy'sa bana Didem Soydan. Allah Allah.
Aman altta kalma Sadi. Niye? Himmet abi, bana da şehirli kararacaksın diye mi? Didem Soydan dedi ya lan kendini nasıl görüyorsa.
Şu çatal konusuyla ilgili de birkaç bir şey söyleyeyim. Yaz geldi, çatal mevsimi açıldı arkadaşlar. Ben de memnun değilim. Erkekler için çıçıtlı body çıkmış. Bütün tesisatçılar falan hücum etmişler. Depolarda bir tane mal kalmamış. Ben de almak istiyorum ama yediremiyorum kendime.
Çıt çıtlı body ne lan?
Çıt çıtlı body dediğin şey arkadan çıt çıtlanan body'dir. Yaz bitene kadar beni idare edemez misiniz?
Edemeyiz abi.
Yakalayamayabilirsen üzülme sen.
Ahmet, ne yapıyorsun oğlum? Oruçlusun sen.
Sen ne yapıyorsun gene benim evimde ya?
Ya Murat gittikten sonra beni bir türlü uyku tutmadı ya la. Orucu unuttun mu sen?
Unuttum da sen niye hatırlatıyorsun sorması ayıp?
Ahmetciğim, gördün mü uyaracaksın. Oruç demek nefsi kontrol etmek demektir. Oruç demek sıhhat demektir. Oruçlu insan sıhhatli olur.
Salih abi.
Oh, yazmışım ya la. Bir tane aç.
Abi sen oruç değil misin ya?
Değilim. Ne orucu? Su içiyorum.
Abi sen niyet etmedin mi?
Yok, etmedim.
Abi dün gece sen niyet etmedin mi? Delirtme beni ya Allah rızası için oruç tutuyorum diye.
Ya Ahmetciğim, ben sana sufle verdim onun için. Yoksa bende gastrit var.
Abi sen demedin mi Ramazan geldi iyi oldu ben de kilo veriyorum diye?
Ah, bizim oradaki ciğerci kapandı ya. O yüzden iyi oldu. Ben de kilo verdim. Günde 1,5 ekmek daha az yiyorum. Ben gideyim de azıcık yatayım ya. Ben uykumu alamamışım Ahmet.
Sağ ol canım.
Ben bir karışık tost istiyorum.
Tamam diyorum ya, tamam. Vereceğiz dedik.
Vay anasını bak.
Allah Allah.
Ahmet, hayırdır kardeşim? Gel otur.
Ne haber Murat? Oruç perişan etti beni. Allah günah yazmasın.
Hoş geldin kardeşim.
Sen nasılsın lan?
Vallahi ben de hiç iyi değilim Ahmet. Kan şekerim mi düştü nedir?
Aynı ben, aynı ben kardeşim. Resmen perişan oldum ya. Oğlum saat kaç oldu bak hala ağzıma bir lokma koymadım.
Ama işte Ahmet, orucun olayı birazcık da bu.
O ne demek lan?
Kardeşim genellikle oruç tutarken biz ağzımıza bir lokma bile koymuyoruz. Öğren oğlum bunları.
Sen bana muhalefet mi ediyorsun lan?
Ya muhalefet değil de sen genelde bu saatlerde yemek yemezdin.
Saati hatırlatma. Saati hatırlatma.
İnsan evladı. Zor geliyorsa tutmayacaksın o zaman.
Sen niyet ettirdin ya lan tokat biberi.
Lan bırak. Elif cüzde T harfini görsen smiley zannedersin. Sayemde iki tane sevabın oldu.
Murat! Annen baban seni yaparken çocuk yapmak için yola çıkmamışlar. Aslında başka bir şey yapacaklarmış. Çanak çömlek kil gibi. Olmayınca bari çocuk olsun demişler. Ancak ve ancak bu kadar benzemişsin. Tipe gel. Kil Murat.
Anayı babayı işe karıştırma. Alırım diş fırçasını takarım göbek deliğine Ahmet Kural.
Sen kim köpeksin lan?
Şş, o eli indir o eli, o eli indir o eli, indir o eli.
Sen lan.